Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle Alize Angora Gold krem rengi bir iple karşınızdayım. Tığım her zamanki gibi dört numara bir nokta altmış milim hanımlar. E, İpim krem rengi zaten şöyle kırk, dört yüz elli numara, dört yüz elli numara. Alize krem rengi ip. Şöyle hanımlar, modelim şöyle göstermek istiyorum, sizinle paylaşmak istiyorum. Çok güzel, çok kolay ve şık bir model. Şöyle trabzanlar üstüne yapacağız. Ben burada sekiz tane trabzan yaptım. Ben şimdi yapacağım beş tane trabzan üzerine yapacağım. Çabuk ilerlemesi için hanımlar. Modelimi şöyle göstermek istedim ve kenara alıyorum. Şöyle ipimi kenara alayım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten dört tane zincir çekiyorum. iki, bir, iki, üç, dört. Şöyle dördüncüyü tutuyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. İpimi doladım. Dördüncüye battım. Zincirimle beraber beş tane trabzan yapacağım hanımlar. Modelimden isterseniz yelek yaparsınız, isterseniz bluz yaparsınız, etol şal yaparsınız. Ee, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Ee, bebek battaniyesini, bebek yününü kullanarak, bebek yünü kullanarak bebek battaniyelerinde bile kullanabileceğiniz, isterseniz çanta yapabilirsiniz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincirimizle beraber beş trabzanımız, bir, iki, üç zincir çevirdim. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve ikili trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle sadece model anlatacağım için herhangi bir ölçü vermiyorum hanımlar. Ee, her bir modelimiz için şöyle bir, iki, üç, dört, beş, üç ve katlarından oluşuyor. Her bir sıramız bir, iki, üç e, sıra bir model oluyor. Onu söylemek istiyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir modelimi çevirdim. Ve artı kenarlarına da istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Her bir kenarına ben iki tane e, iki sıra yaptım. iki sıra şöyle şuraya iki sıra buraya iki sıra buraya ve e, artı iki tane şu kenar için hanımlar. üç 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 artı iki ve bunu da istediğiniz kadar iki üç tane üstüne kaç tanenin üstüne kurmak istiyorsanız yaparsınız. Onu da söylemeden geçmeyeyim.
Hanımlar, hanımlar ben şöyle trabzanlarımı yapayım, biraz model ilerleteyim. Bana yetecek kadar öreyim trabzanlarımı. Ben trabzanlarımı örerken siz halen kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Ee, videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşıp da bana destek olabilirsiniz. Yakınızdakilere, akrabalarınıza, tanıdıklarınıza da kanalımı önerebilirsiniz hanımlar. Sayenizde kanalım büyür ve ben de emeklerimin karşılığını almış olurum hanımlar. Şöyle ben bu şekil devam edeyim. Bitirip geleyim. Evet hanımlar, şöyle bu kadar benim için yeterli. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim, ipimi doladım. Hemen şöyle ilk trabzanımın içine giriyorum. Şöyle bir aynı yere battım. iki tane trabzan yaptım. Şu araya batıyorum. üç, iki trabzan arasına diğer trabzanıma battım. Şöyle dört ve bir tane de şöyle. Hanımlar, siz bunu geniş yaptığınız zaman biraz orantılı olmasını istediğim için ben burada da şöyle altı tane trabzan yapmak istiyorum. Eğer siz daha geniş trabzanlar yaptığınız zaman şu lastiğini burada yaptığım gibi bakın. Burada sekiz tane trabzan yaptım. Şuraya kenarlara da sekiz tane yaptım. Orantılı olmasını istediğiniz zaman onu o ne kadar genişlikte yaparsanız ön lastiğini de ona göre ayarlarsınız. Şöyle beş ve altıncıyı tekrar şu araya batıp bu şekil yapıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, iki atlıyorum. Üçüncünün içine giriyorum. Şöyle ikili trabzan. Aynı yere tekrar battım. bir, ikili trabzan. bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. bir, iki, üç trabzan. Tekrardan toplam altı trabzan yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye atlıyorum. iki tane atlıyorum, üçüncüye batıyorum. Şöyle tekrardan bir, iki, üç trabzan, bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Tekrardan bir, iki, üç.
bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, iki atlıyorum. Üçüncünün içine giriyorum. Tekrardan şöyle bir, iki, üç. Bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, iki atlıyorum. Şöyle iki ile üçün arasındaki şu boşluğa bir trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Trabzanın içine girdim. İkinci trabzan. İpimi doladım. Tekrar iki trabzan arasına şöyle batıyorum. Üçüncü trabzan. İpimi doladım. Diğer trabzanın içine girdim. Dördüncü trabzan. Aynı yere tekrar battım. Şöyle beşinci trabzanımı yaptım. İpimi doladım ve tekrar bakın şu araya zincirimize batıyoruz. Altıncı trabzanımızı da burada yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç zincir, modelimi çevirdim. İpimi doladım. bir, ikinciye atlıyorum. Batıp şöyle trabzanlarımı yapıyorum. altı tane trabzanımız var. Zincirimizle beraber tekrardan altı tane trabzanımız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altıncı trabzanımı da yaptım. Bir zincir çekiyorum hanımlar. İpimi doluyorum. Şu yaptığımız ilk trabzanın beline şöyle arkadan bakın, beline dolayıp şöyle bir trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Tekrar diğer trabzanın beline doladım. Bir trabzan, ikili trabzanlar yapıyorum. Üçüncü trabzanımın beline doladım. İkili trabzan. İpimi doladım. Şu ara boşluğa bir zincir çektik ya, zincirimizin içine giriyorum. Bir. Tekrar ipimi doladım. Aynı yere battım. iki, üç, dört, beş. Hepsini bir kapatıyorum. İpimi doladım. Şöyle bir fıstık yaptım. İpimi doladım. Diğer trabzanın beline doluyorum. Bir trabzan. İkinci trabzanın beline doluyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Ve üçüncü trabzanın beline dolayıp şöyle trabzanlarımı bitiriyorum hanımlar. Bir zincir, ipimi doladım. Tekrar trabzanımın diğer modelimin trabzanın beline İpimi doladım. Diğer trabzanın beline, arkadan beline doluyoruz. İpimi doladım. Çektiğim tek zincirin içine giriyorum. Altından bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini bir kapatıyorum. İpimi doluyorum ve tekrar diğer taraftaki trabzanların beline dolayıp trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincir arada ipimi doluyorum ve diğer modelime geçiyorum. Diğer trabzanın beline. üç trabzanın beline dolayıp üç tane trabzan yapıyorum. İpimi doladım ve tekrardan bir fıstık, bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini bir kapattım. İpimi doladım ve diğer trabzanların beline. Modelimiz çok kolay, çok çabuk ilerleyebilen bir model hanımlar. Şöyle bir zincir, ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir, modelimi çevirdim hanımlar. Bakın. İpimi doladım ve kenar trabzanı dibindekine değil bir sonrakine trabzanlarımı yaptım. Tekrardan bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ve şu yaptığım fıstığımın tam tepesine hanımlar. Bakın tepesine batıyorum. Şöyle bir ipimi doladım, aynı yere battım, iki ipimi doladım, aynı yere battım, üç bir zincir, ipimi doladım, aynı yere tekrar battım. Tekrardan bir, iki, üç. Alt, toplam altı tane trabzan buraya yapıyoruz. üç trabzan, bir zincir, üç trabzan şeklinde. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ve tekrar fıst, diğer fıstığımın tepesine hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. üç tane trabzan, bir zincir, üç tane trabzan.
bir, iki, üç. İpimi doladım diğer fıstığın tepesine. Bir zincir, üç trabzan tekrardan. bir, iki, üç zincir ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir. İpimi doluyorum. Dip, zincirin dibindekine değil bir sonrakine batıp trabzanlarımı yapıyorum. Kenar trabzanlarımı yaptım. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Tekrar trabzanlarımın beline doluyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle üç tane trabzanın beline önce doluyorum hanımlar. İpimi doluyorum ve araya girip bir, iki, üç, dört, beş tane beşli bir fıstık yapıyorum. Hepsini bir kapatıyorum, ipimi doluyorum ve diğer trabzanlarımı devam ediyorum. Tekrar beline dolayıp trabzanlarımı alıyorum. Arada bir zincir, diğer modeli. Modelim bu şekilde ilerliyor hanımlar. Çok kolay ve çok da güzel bir model. Şöyle modelimi gördüğünüz gibi daha önce şöyle arkasında görmek istiyorum. Her iki tarafını da kullanabileceğiniz bir model. Bakın arkası da çok güzel, muntazam bir şekilde duruyor. Önü de ayrı güzel. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.